Herkese merhaba, ben Çağan. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere uzun zamandır merak ettiğim bir hoparlörü anlatmak istiyorum. Dynaudio Core 59. Bu hoparlörle bir süredir vakit geçiriyorum. Deneyimlerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim nezleli geliyor olabilir ama bu hoparlörü bulmuşken ufak bir video çekmemek de bu hoparlöre bir saygısızlık olurdu. Aynı zamanda sizleri bilgilendirmemek de saygısızlık olurdu diye düşündüğüm için hemen video çekmek istedim. Şimdi ben bu hoparlörü bir yıldır bekliyorum. Sağ olsun Doğru Müzik gelir gelmez stoklarını hoparlörü denemem için bana gönderdi ve hoparlörle birkaç gündür vakit geçiriyorum. İlk günle şimdiki arasındaki izlenimlerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda ben hoparlörün işte 33 Hz'e kadar iniyormuş, şuymuş, buymuş, bunlarla yani kullanma kılavuzunda bulduğunuz bilgilerle sizi meşgul etmeyeceğim. En hızlı şekilde deneyimlerimi anlatacağım. Çünkü ben bu hoparlör ilk çıktığı günden beri merak ediyorum. Kullanıcı yorumlarıyla alakalı bir bilgiye internette pek fazla rastlayamadım. Zaten böyle doğru dürüst bir video da yok. Yazılı materyal de yok. Herkes bir şeyler yazmış ama kimse tam olarak bir kıyaslama yapmamış ya da ne hissettiğini yazmamış. Şimdi ben size hoparlörle ne yaşadığımı kısaca anlatmaya çalışacağım. Önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben uzun yıllardır Dynaudio kullanıyorum. Yaklaşık 15-16 yıldır falan Dynaudio ile haşır neşirim. Çünkü işe ilk başladığım stüdyolarda da, daha sonra çalıştığım stüdyolarda da neredeyse bütün stüdyolarda bir Dynaudio hoparlör bulunmaktaydı. O yüzden Air ve BM serisinin neredeyse tüm hoparlörleriyle çalıştım. Kendim de burayı kurduktan sonra, yani kendi stüdyomu kurduktan sonra BM12A aldım. Daha sonra onları şimdi kullandığım LYD 48'lerle değiştirdim. O yüzden hani Dynaudio külliyatına oldukça hakimim diyebilirim. Dynaudio serüveninin de en son seri çıkarttığı hoparlörlerde arkamda gördüğünüz Core 59'lar, Core 47 ve Core 59 şu an için Dynaudio serilerinin en son çıkmış modelleri. Şimdi ben hoparlörleri alır almaz hemen şu elimde gördüğünüz lazer metre ile konumlandırdım ve dinlemeye başladım. Bu hoparlörler hem dikey olarak hem de yatay olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Fakat ürünler bana denemem için gönderildiği için ben yatay kullanamadım. Neden diyeceksiniz? Çünkü üstteki vida yerleri var. O vida yerlerinin vida sokup boyasına zarar veririm diye hoparlörü maalesef ki çevirip kullanamadım. Yani yatay olarak kullanamadım. Fakat hem düz hem de ters olarak, dikey olarak kullandım. Hoparlörü kutusundan çıkarttığımda, bu videoyu da eklerim zaten.
İlk kutusundan çıkartıp koyup hemen hoparlör testi olan playlistimi açtığımda hissettiğim şeyi size söyleyeyim. Bildiğiniz Dynaudio sound'u. Yani karakter olarak asla bambaşka bir hoparlör gibi gelmiyor. Ben buna biraz şaşırdım açıkçası. Çünkü bu hoparlörün amfi tasarımı değişti, kasa tasarımı değişti, bir sürü şeyi değişti. Ve ben böyle hani çok daha yenilenmiş farklı bir Dynaudio ile karşılaşacağımı düşünüyordum. Ama öyle bir şey yaşamadım. Play'e basar basmaz duyduğum şey şuydu. Beynim ve kulaklarım bana şunu diyordu. Evet, ben bu sound'u biliyorum. Çünkü zaten 5 dakika önce kendi hoparlörlerimi kaldırıp bunları koymuştum. Bu alışma süreciyle alakalı olumlu bir şey. Eğer Dynaudio kullanıyorsanız, hangi modelini kullanırsanız kullanın, başka seriye değiştirdiğinizde hoparlördeki karakter farklılıklarını duymuyorsunuz. Yani Dynaudio ben buradayım diyor. Eğer Dynaudio sound'unu seviyorsanız bu harika bir şey. Sevmiyorsanız sizin için diyebileceğim bir şey yok. Core 59'daki en önemli şey içindeki amfi tasarımı. Amfi yaklaşık 1150 watt güce sahip. Yani 500 watt mid driver, 500 watt bass driver ve 150 watt tiz driver şekilde konumlandırılmış. Zaten bu gücü hoparlörü full range çalıştırdığınızda, yani arkadaki switchleri tam güç çalıştırdığınızda zaten bunu hissediyorsunuz. Yani hoparlörden buram buram güç akıyor diyebilirim. Odanın her yerini bir anda ses kaplıyor, müzik kaplıyor. Sub'ı yerde dahi hissedebiliyorsunuz. Fakat bu bahsettiğim hissetme kötü hoparlör ya da kötü sub sistemlerinde gelen titremeler falan vesaire gibi değil. Gerçekten o temizliği hissediyorsunuz. Kasa rezonesi arkadaşlar hangi volümde, hangi şiddette olursa olsun sıfır. Yani bunu test sinyaliyle de baktığımda hiçbir şey bulamadım. Müzik açtığımda da bulamadım. En sub şarkılarda bile en alt frekansları çok detaylı duyabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Tizlerde bir değişiklik var mı diye sorarsanız LYD 48'lerle Core 59'ları yan yana dinlediğimde ilk şaşırmam o oldu. Ben LYD 48'lerin tizleriyle alakalı hiçbir zaman bir problem yaşamadım. Hatta bana biraz tiz de geldiği olmuştur. Fakat bu hoparlörlerin tiz detayını duyduktan sonra LYD 48'ler yanında AB yaptığımızda kapalı kaldı. Hatta daha da bombası şu an arkamda görüyorsunuz. NS10M'lerle Core 59'u kıyasladığımızda NS10M'ler bile kapalı kaldı. Yani ama bunu şöyle algılamayın. Yani bu hoparlör çok tiz gibi algılamayın. İlk başta hoparlör tiz gibi geliyor. Fakat 12 saat pink noise'a maruz tuttuktan sonra zaten kullanma kılavuzunda da belirtmiş.
Acayip bir derlenme toplanma geliyor hoparlörü. 3. 4. günün sonunda hoparlör full çalıştığım performans sergilediğinde bu bahsettiğim tiz detayı tiz olarak değil, tiz detay olarak düşünmenizi istiyorum. Yani bütün detayları duyabiliyorsunuz ama bir o kadar da açık duyabiliyorsunuz. Yani air dediğimiz hissiyatı bayağı hissediyorsunuz. Bu da çok olumlu bir değişim olmuş bana sorarsanız. Çünkü örneğin kayıt yaptığınızda işte bir davul kaydıdır ya da grupla alakalı bir hücum kayıt olabilir. Tüm detayı duyabiliyorsunuz. Hoparlörü ilk olarak dikey kullandığımda tweeter mesafeleri kulak hizamın çok üstünde kaldı. O yüzden aslında bu hoparlörü şu arkamda gördüğünüz masa tipiyle kullanmak istiyorsanız ve dikey olarak kullanacaksanız en doğrusu ters kullanmakmış. Bunu birkaç internetteki kaynaktan da rastladım. Evet, bu hoparlörler ters kullanılabiliyor. Bu kullanıldığında bana şunu sorabilirsiniz. Tamam da low'lar bu sefer çok yukarıda kaldı. Sub'ları ve low'ları duymakta zorlanmıyor muyuz ya da bunlar dağılmıyor mu? Dağılmıyor arkadaşlar. Yani low mid aralığını net duyabiliyorsunuz. Sub aralığını da hiç rahatsız etmeden duyabiliyorsunuz. Yani 50 Hz'lere kadar düşük volümde çok rahat çalışabiliyorsunuz. Düşük volümde size sağladığı performans inanılmaz. Hatta şöyle bir itirafta bulunacağım. Ben yüksek volümde çalışan bir insanım. Yani yüksek volümde de dinlemeyi severim. Fakat hoparlörü en yükseğin bir altında, yani 100 dB standardında çalıştırdım. Çünkü o basınç bile bana yetti yakın mesafe içerisinde. Bu hoparlörle alakalı şunu söyleyebilirim. Eğer hoparlörle aranızda belli bir mesafe olursa çok daha iyi performans veriyor. Yani aslında arkamdaki masa gibi bir setup'ta kullanacaksanız sanırım yatay kullanmak çok daha doğru. Fakat ben hoparlörü yatay kullanamadım. Hoparlör bana denemem için gönderildiği için Doğru Müzik tarafından ben vidalarını değiştirmek istemedim. Çünkü o anda bir çizilebilirdi, boyada bir hasar olabilirdi diye ben tweeter'ları çeviremedim. Bilmeyenler için de söyleyeyim, bu hoparlör hem yatay hem de dikey olarak kullanılabiliyor. Yatay olarak kullandığınızda şu arkada gördüğünüz tweeter modülünü biraz çevirdiğinizde o zaten tam yatay konumda kullanılmak üzere hazır hale geliyor. Şimdi deneyimlerimden biraz daha bahsedecek olursam, hoparlörü ilk günle şu anki gün, yani yaklaşık bir haftalık süreç içinde en büyük artılarından biri kayıt anında oldu aslında. Çünkü kaydı en detaylı şekilde duyabildiğimi fark ettim. Hoparlör için söyleyebileceğim olumlu taraflardan biri. Özellikle müzik yapıyorsanız arkadaşlar, kayıt yapıyorsanız çoğunlukla bu hoparlör tam size göre. Yani kayıt ve müzik yapmanın rahatlığını, çünkü hoparlör hiçbir şekilde peak'e girmiyor, hiçbir şekilde distortion'a girmiyor. Dolayısıyla siz en Raw seslerle bile rahat bir volümde çalışabiliyorsunuz. Hoparlör size buna izin veriyor ve gaza gelerek de çalışıyorsunuz. O sizi motive ediyor. Bilenler bilir, volümü biraz açtığınızda o tatmin duygusunu tamamıyla bu hoparlörde yaşıyorsunuz. Mix konusunda ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Ben 3 gün gibi bir 4 gün gibi bir zaman geçirdim. 4 günün sonrasında hoparlöre çok daha hızlı adapte oldum. Yani biraz her hoparlöre bildiğiniz üzere biraz zaman geçirmeniz ve adapte olmanız gerekir. Ben de bu hoparlörlerle bir 4-5 gün içerisinde adapte olduğumu düşünüyorum. Hatta şu an çok severek kullanıyorum. LYD 48 ile Core 59'u biraz kıyaslayacak olursak şöyle söyleyeyim. Core 59'un sub ve low mid frekans aralığı ve çalışma biçimi LYD 48'e göre çok daha rahat. Refleksi çok daha hızlı. Yani bu hoparlörün transient'ı LYD 48'e göre çok çok daha hızlı. Tiz detay konusunda neredeyse iki katı bir detay var diyebiliriz. Evet, yanlış duymadınız. İki kata yakın bir detay var. Ne demek istiyorum? Örneğin bir caz parçası dinliyorsanız ride'ın, yani davulcunun ride'ının içine kadar girdiğinizi hissedebiliyorsunuz. Hatta o ride'ın çarpmasındaki o odanın da tanımını yapabiliyorsunuz. O kadar detay duyabiliyorsunuz. Belki bazılarınız için hoş olmayabilir ama hoparlör size bu detayı veriyor. Sweet spot ve stereo imajdan bahsedecek olursak da inanılmaz geniş bir stereo imaja sahip. Yani sadece o üçgenin içerisinde değil, üçgenden dışarıya çıktığınızda da duyumda çok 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 büyük değişimler olmuyor. Minik değişimler oluyor arkadaşlar. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Burası iki katlı. Ben burada stüdyonun kapısını açık bırakıp yukarıdan dinlediğimde bile balansı neredeyse aynı şekilde duyabiliyorum. Yani kick, snare, vokal ve bas gitar ve gitar arasında eğer böyle bir mix yapıyorsanız o balans dengesini bayağı uzaktan duyabiliyorsunuz. Naçizane tavsiyem, bu tarz bir masayla çalışıyorsanız hoparlörleri yatay ya da bu şekilde ters kullanmanız. Eğer dik ve düz kullanmak istiyorsanız hoparlörle aranızda 2 metreye yakın bir mesafe bıraktığınızda, yani 1,5 metre ve sonrasında hoparlör çok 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 daha detaylı bir duyum sağlıyor size. Fakat böyle yakın alanda çalışıyorsanız hoparlörü ters kullandığınızda da çok rahat bir duyum elde ediyorsunuz. Videoyu bitirmeden önce bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben özellikle bu hoparlör için internette ATC SCM25 ve SCM50'ye muadil rakip olduğu konusunda yazılar ve yorumlar okumuştum. Şimdi biraz bununla alakalı da sizlere birkaç bir şey söylemek istiyorum. ATC'yi bilen biri olduğumu düşünüyorum. Şimdi ATC ile öncelikle Uzaktan yakından alakası yok çünkü ya biri Dynaudio, biri ATC, iki farklı firmadan söz ediyoruz. İki farklı firmanın iki farklı karakterinden söz ediyoruz. Core 59 bir Dynaudio karakterine sahip. Yani Dynaudio'nun bildiğiniz karakterlerinden farklı bir karaktere sahip değil. Örneğin siz bu karakteri sevmiyorsanız bu hoparlörü de muhtemelen sevmeyeceksiniz. Çünkü size başka bir şey sunmuyor. Sadece aynı karakterin daha detaylı ve güçlü halini sunuyor. ATC'deki o mid aralığı, yani o mid, high midlerde duyduğunuz temizlik Core 59'larda mevcut fakat Dynaudio karakteriyle. Ne demek istediğimi bilenler az buçuk tahmin ediyordur, anlıyordur. Yani ikisini yan yana koyduğunuzda iki farklı sound'dan bahsediyoruz. İki farklı şeyden, yani bir elma bir armut gibi bir şey oluyor. Büyük bir recording stüdyosu açıyorsanız, bir hoparlör alıp bütün işlerinizi orada da yapacaksanız Core 59 fazlasıyla sizi bu konuda tatmin edecektir. Kayıtlarda, mixlerde ve müzik yaparken sizi asla üzmeyecek. Mastering konusunda ne beklediğinize göre biraz değişir. Çünkü herkes, bu biraz kişisel bir şey. Farklı bir sound karakteri arıyor. Eğer Dynaudio karakterinden hoşlanıyorsanız da bu hoparlörden %100 hoşlanırsınız. Ama Dynaudio karakterinden hoşlanmıyor, beklediğiniz şey farklı bir şeyse farklı bir markaya başvurun derim. Objektif olarak söyleyeceklerim bu kadar. Konuyla alakalı paylaşmak istediğiniz yorumları aşağıya yorum olarak, comment olarak yazabilirsiniz ya da bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Umarım kafanızda biraz bu hoparlörle alakalı bir şekillenme olmuştur. Hızlıca izlenimlerimi anlatmaya çalıştım. Ben hoparlörü çok beğendim. Şu an gideceği için de üzgünüm. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler.
Full moon making magic. Light a candle, let it cast a spell.